NIHON KOHDEN T E C elli altı otuz bir defibrilatör cihazının kullanımı ile ilgili videoya hoş geldiniz. Ön panelde bulunan döner düğme cihazın kullanımını kolaylaştırır. Durum göstergesi cihazın hazır olup olmadığını gösterir. Ekranın altında lead seçimi, hassasiyet, olay takibi, ekran dondurma, rehber fonksiyon tuşları, pil şarj durumu, alarm susturma tuşu ve kayıt tuşu yer almaktadır. Ön panelin sol tarafında pacing özelliğine ilişkin tüm düğmeler bulunur. Sağ altta harici kaşıklar veya tek kullanımlık petlerin bağlantı kabloları için giriş, sol altta ise batarya bölmesi bulunur. Cihazı A C'de çalıştırmak için, pili şarj etmek için güç kablosu arka tarafa bağlanır. Cihazın sol tarafında E K G kabloları, isteğe bağlı olarak S P O iki, karbondioksit kiti, N I B P modülü için girişler bulunur. Cihazın sağ tarafında yazdırma kağıdı ile çalışan yazıcı bölmesi bulunur.
Üzerine jel uygulanan harici kaşıklar, kullanım kolaylığı ve cihaz ömrünü uzatmak için üst kısımda bulunan holderlara yerleştirilebilir. Pediatrik kullanım için harici kaşıkların yetişkin ucu çıkartılır ve kaşık yüzeyi küçültülür. Yetişkin kaşık uçlarını tekrar yerleştirmeden önce lütfen kaşık üzerindeki jeli temizleyiniz.
NIHON KOHDEN tek kullanım petleri kullanılırsa C P R sırasında bile net bir E K G sinyali garanti edilir. Petler hem yetişkin hem de çocuklar için kullanılabilir. Manuel modda dört saniyeden kısa sürede iki yüz jüle kadar şarj edilebilir. Senkronize kardiyoversiyon hastanın Q R S dalgasını tespit ettikten sonra uygun zamanlamayla elektrik şoku verir. Kardiyoversiyon örneğin arteriyel fibrilasyon veya arteriyel çarpıntının ortadan kaldırılması için kullanılır. A E D modunda tek kullanımlık petlere ihtiyaç vardır. Defibrilatör cihazı e, hastanın E K G'sini analiz eder ve elektrik şokunun gerekli olup olmadığına karar verir.
A E D düğmesine basıldığında enerji varsayılan değer olan yüz elli jüle şarj edilir. Şoku vermek için şok düğmesine basılır. yedi yaşından küçük hastalarda lütfen A E D'yi çocuk modunda kullanın. Çocuk modu için düğmeye basılı tutarak döner anahtarı A E D moduna alın. İlk şok için elli jül varsayılan olarak ayarlanmıştır. Sistem kurulumunda tüm enerji seviyeleri değiştirilebilir.
Fixed ve Demand modlarında bradikardili hastalara iki modla pace uygulanabilir. Fixed modunda pacing akımının çıkışı spontan kalp atışından bağımsız olarak seçilen pacing hızında sağlanır. Demand modu kalp pili olan hastaların kalp atış hızını algılar ve kalp atışının seçilen hızdan daha yavaş olması durumunda kalp atış hızını ayarlar.
CardioLife T E C elli altı otuz bir defibrilatör cihazı E K G sinyali, kalp atış hızı, isteğe bağlı olarak S P O iki değeri, nabız hızı ve S P O iki eğrisinin yanı sıra karbondioksit dalga formu, tidal karbondioksit kısmi basınç ve solunum hızının dalga formlarını ve sayısal değerlerini gösteren çeşitli izleme fonksiyonlarına sahiptir. Trend grafiği parametre başına ölçülen değerlerin kronolojik eğilimini gösterir. Zaman eksenin aralığı ayarlanabilir. Olay listesi raporunda tüm olaylar saat zamanı veya geçen süre ile birlikte listelenir. Defibrilatör her ayın on beşinci gününde veya her gün defibrilatör gücü açıldığında, kapatıldığında veya güç kablosu bağlandığında, bağlantısı kesildiğinde kendi kendine test eder. En son otomatik test ekranı pil ve dahili devreler gibi kontrol edilen tüm öğeleri tarih ve saat damgası ile birlikte gösterir. Defibrilatörün temel fonksiyonları ve çalışması düzenli olarak Basic Check ile kontrol edilmelidir. Sistem kontrolü, kaşık kontrolü, defibrilasyon kontrolü ve diğerlerini içerir. Belirli ayrıntılı işlevlerin gözden geçirilmesini gerçekleştirmek için harici defibrilatör analizörü gereklidir.